Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bir iğne oyasını tığa çevireceğiz arkadaşlar. Gerçekten resmini bulursam, unutmazsam resmini buraya koyacağım. İğne oyası olan halini göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah böyle söylüyorum. Bazen de videoyu editlerken unutuyorum. İnşallah unutmazsam koyacağım arkadaşlar. Şimdi modelimizi görelim. Dediğim gibi bu bir iğne oyasıydı. Tığa da çevrilmiş hali. Motifleri yapıyoruz. Daha sonra alt zemine giderken motiflerini de ekleyerek gidiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde arkadan da. Şimdi öncelikle motiflerini yapalım. Ben bu renkle yapayım diyorum motifini. Bu modeli bugün günlerden şöyle bir söyleyeyim sizlere öncelikle. Bugün günlerden 27 Nisan. Ben bu modeli ta Ramazan'ın içinde çıkardım ama anca videoya geçmeye fırsat oldu. Hatta buraya da böyle notlarımı aldım. Çünkü unutuyorum. Şimdi motifini yapmak için ipimizi tığımıza sabitledik. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet zincir çektim. Başladığım noktaya batıp kapatıp bir yuva oluşturuyorum. Evet, şu şekilde bir yuvamız oluştu. Şimdi 2, 3, 4, 5 zincir çekip oluşturduğum yuvaya girip kapattım. 5 tane yuva oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5 girdim. Kapattım. Bakın ikinci yuvam. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Üçüncü yuvam. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Dördüncü yuvam.
5 zincir çektim. Bakın ilk yuvanın içerisine girerek sabitledim. 5. yuvamı da yaptım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Şimdi 9 adet zincir çekiyorum. 9 adet zinciri aynı yuva içerisinde kapatıp aşağı inmiş olduk. Böylelikle yaprağımızın bir tanesi oldu arkadaşlar. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp ilmeklerimi çıkış yapıyorum. 9 adet zincir çekiyorum. 9 adet zincir çektim. Aynı yuva içerisine girip dibinde kapattım. Bakın ikinci yaprağımız da böylelikle hazır. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda 5 tane yuvamıza aynı işlemle 5 yaprağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Son motifimi de yaptım. 9 zincirle inip dibinde kapattım. Burada şimdi bir adet zincir çekip ipimizi kırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motifin yapımı bu şekilde. Ortasını tomurcuğunu yapacağız sarı rengimizle. Motifi tamamladıktan sonra ipimi tığıma sabitledim.
Düz yüzünden arkadaşlar, bakın burası düz yüzü. Şimdi şu orta yuvaya girip yaprağın altındaki yuvadan çıkarak buraya ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 çektim. Bakın başına bir alıp orta yuvaya girip diğer yaprağın altındaki yuvadan çıkıyorum. 2 2 çekerek trabzan yaptım. Başına bir alıp aynı yuvaya girip tekrar ikili trabzan yaptım. Her yuvadan iki tane toparlıyoruz arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Bakın şimdi başına bir alıyorum. Orta yuvaya girip diğer yaprağın altındaki yuvadan çıkıyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. 2 2 çektim. Başına bir alıp aynı noktaya girip ikinci trabzanımı yaptım. Başına bir aldım. Orta yuvaya girip diğer yaprağın altındaki yuvadan çıkıyorum. Buraya da ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Başına bir al, aynı noktaya gir. 2 2 çekelim. Son yuvamız. Başına bir alıp bakın son yaprağımın altındaki orta yuvadan giriyorum tığımı. Son yaprağın altındaki yuvadan çıkıyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Şimdi bu başladığımız nokta, bakın burası. Buraya sabitliyoruz arkadaşlar. İlk başladığımız noktaya. Batıyorum. Sabitledim. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane trabzan bırakıp ikinciye sık iğne. Sık iğne yapıyorum. Bakın şuradan görebiliriz. Bir tane bırakıp yani kapatacağız arkadaşlar bu uç kısmını. Sık iğne, bir bırakıp ikinciye batıp sık iğne, bir bırakıp ikinciye batıp sık iğne. Gördüğünüz gibi kapandı. Şimdi bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu ipi de arka yuvadan, bakın arka motifin içinden girip dibinden çıkarak ipin arka kısma çekip fazlalığını temizleyeceğiz.
Ya. Bakın. Bu şekilde. Tomurcuğumuz oluştu. Şu ip fazlalıklarını da temizleyince tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde oluştu. Şimdi ekleme kısmına geçelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi motiflerimizi ekleme kısmına geldik. Alt kısmına giderken motiflerimizi ekliyoruz. Vereceğimiz aralarda istediğiniz arayı verebilirsiniz. Mesela benim bu motifi ekleme bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olmuş. 3 adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. 9. 3 adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. 10. Ben 10 tane ara veriyorum şu an. Benimkisi model amaçlı. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi başına 2 alıyorum bu noktada. Şey atlamış mıyız ona bakmak istiyorum. Başına 2 aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir çektim. Sonra ikişer ikişer çekerek buraya bir dibine yuva yaptım arkadaşlar. Şimdi yaprak yaparak başlıyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yaptığım yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım. Tekrar girdim. İkişer ikişer çektim. Başına 2 alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. 2 2 çekiyorum. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arasına girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım son trabzanıma. Yuva içerisine girip 7. sık iğnemi sabitledim. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şu şekilde arkadaşlar 10 tane de zincir çektim. Şimdi burada motifimizi ekleyeceğiz. Bir hapşurma krizi geldi bahar olduğu için. Şimdi 10 zincirimi şuradan yaprağın bakın iki yaprak arasına şuradan tutturuyorum. Tersinden tutturuyorum tabi. Dönünce düz tarafa düşecek o. Şu şekilde girdim. Sabitledim. Tekrar 10 adet zincir çekiyorum. Yuvaya giriyorum. 10 zincirimi kapattım. Şimdi bu şekilde ekledik. Şimdi diğer taraftan da eklemesini göstereceğim. Bakın şu an bu şekildeyiz. Burada 4 tane tığ battı boşluğu veriyorum. Hemen 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battığımda kapatıyorum. 1. 3 zincir çektim. Yandakini de kapattım. 2. 3 zincir çektim. Yandakini de kapattım. 3. 3 adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. 4. Bu şekilde 4 tane tığ battı boşluğu verdim. Başına 2 aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1 çektim. Sonra ikişer ikişer alıp geriye giderek yine bir yuva oluşturdum. Hemen 10 zincirimi çekiyorum. 10. Şöyle çevirdik. Bakın buradan aynı noktadan 10 zincirimi bu battığımız nokta aynı o bağladığımız noktadan batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yapmış olduğumuz yuvaya girip kapattım. Çiçeğimizi bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi buraya yine yaprak yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın eklenmiş oldu. Şimdi buraya yine yaprak yapıyoruz. Yani 3 zincir çekerek başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer ilmeklerimi çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer çekiyorum.
Şimdi tekrar başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzanıma girip kapattım. 6 tane de sık iğne yaparak iniyorum. Son trabzanıma 2, 3, 4, 5, 6. 7. yuva içerisinde sabitleyeceğim. 6. sık iğnem söküldü. Tekrar yapıyorum. 7'yi de yuva içerisinde sabitledim. Şimdi vereceğimiz arayı veriyoruz. 3 zincir çektim, yandan kapattım. Yandaki tığ battıda. 3 zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. Yani benim verdiğim ara 10 tığ battısıydı arkadaşlar. 10 tane tığ battısı yaptıktan sonra tekrar çiçek ekleme yapacağım ben. Benim verdiğim araya göre. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi şu tepelere de 4 tane pıtırcık, isterseniz yapmaya da bilirsiniz. İğne oyasında bu şekilde bir nokta vardı. Bakın şuraya tepedeki o 5 zincirli yaprağın tepesindeki 5 zincirli yuvaya giriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip kapattım. 4 kez 4 zincir kapatıyorum. 4 zincir çektim. Kapattım. 4 zincir çekiyorum. Kapattım. 4 zincir çektim, kapattım. 4 kez 4 zincir kapattım. Bir zincir çekip ipimi kırıyorum. Diğer yaprağın tepesine de aynı işlemi uyguluyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gayet güzel, hoş bir model çıktı. İğne oyası halini unutmazsam video içerisine koyacağım. İnşallah editlerken, videoyu hazırlarken unutmam. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın canlar.